Yeniden birlikteyiz. Davranış bilimleri uzmanı Doktor İlhami Fındıkçı ile birlikteyiz. Zaman yönetiminden söz edeceğiz demiştik.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün yine yalnız bırakmadınız bizi İlhami Bey.
Evet, beraberiz.
Evet. E şimdi zaman yönetimi diyoruz diyoruz da yönetebiliyor muyuz acaba? Ondan da şüpheliyim tabii.
Zor.
E, nasıl yönetebiliriz?
Evet.
Demeden önce zaman yönetimi nedir öyle başlayalım dilerseniz.
Tamam. Efendim yine her zaman olduğu gibi burada olmaktan mutlu olduğumu dile getireyim bizi izleyenlere. Her nerede ne iş yapıyor olurlarsa olsunlar en derin saygılarımızı sunalım.
Hı hı.
Ee, şimdi bugün yine hakikaten kritik bir konu ele alacağız. Ee, belki başlangıçlar hep böyle oluyor ama o kritik konu olsun ve insanların hayatlarında yer ve izi olsun diye konuları özellikle seçiyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, zaman yönetimi de bunlardan bir tanesi.
Özellikle bizlerin işinde de yayıncılıkta da ne kadar önemli ki zaman yönetimi.
Çok çok önemli, dakikalarla yarışıyoruz.
Affı yok.
Evet, evet, evet.
Yetişmek zorundasınız.
Şimdi e, bir arka plan oluşturması bakımından müsaade ederseniz önce zaman nedir diyelim. Aslında bu felsefi bir soru.
Hı hı.
E, e, bu konuyla ilgili çalışanlar e, derler ki bütün e, dünyadaki araçlar, gereçler kalem olsa, dünyadaki bütün zamanlar da e, ka- kağıt olsa ve yazsa zamanı yine de bitiremezler.
Hı. Hı hı. Hı.
Neyi? Zamanı anlatmayı. Şimdi biz böyle bir yirmi dakikada falan böyle bir niyetimiz yok.
Hı.
Zamanı felsefi olarak anlatmak ama bilinen bir şey var ki e, insanın kendisine bahşedilmiş olan en önemli kaynaktır.
Hı hı. Evet.
E, hayatın üzerinde akıp geçtiği, e, dün ile yarın arasında kalan, hatta biraz önceki an ile biraz sonraki an arasında kalan bizim e, elle tutamadığımız, tanımlamakta zorlandığımız en önemli kaynağımız.
Hı.
Hayatımızın üzerinde akıp geçtiği e, değil mi? Boşluk, e, sabit bir e, dilim.
Evet. Üzerine üzerine konuşulabilecek çok şey var. Bir de şu mesele var. E, geçmişe takılı kalmak, gelecek kaygısı yaşamaktan anı yaşayamamak, o da çok konuşulur ya.
Hı hı. Bir kişilik özelliği o da e, böyle zamanı güzel yönetemediğimizde, biraz iç dünyaya da kişiler e, takılıp kalmışlarsa e, bir hayatlarının işte bulunduğu nokta var, bir geçmişi var, bir de önde yaşayacakları var.
Evet. Hı hı.
Bu özellikle geçmişe takılmış olmak tabii hem o anı değerlendirme konusunda sorun oluyor, hem geleceği planlama konusunda sorun oluyor.
Hı hı.
Tersine bunun bir de illa sürekli geleceğe takılmış, yarın ne olacak, seneye ne yapacağım derdiyle dertlenenler var. Onlar da biraz o anı yine yaşamakta sorunları olabilir. Şimdi biz böyle zamanı demek ki biraz soyut bir kavram bu. Onun için ellemek, dokunmak, onu tarif etmekte zorlanıyoruz.
Hı hı. Bir de zaman algısı da değişebiliyor. Mesela keyifle vakit geçiriyorsanız bir saat beş dakika gibi geçiyor ama sıkılıyorsanız geçmek bilmiyor.
Değişebiliyor. Çok doğru. Hı hı. Bunu yine konuyla ilgili çalışanlar objektif zaman ve subjektif zaman diye ayırıyorlar e, Ceyda Hanım. Objektif zaman bir saat, iki gün, beş gün, ay, yıl diye dilimleyip e, daha iyi algıladığımız zaman dilimleri.
Hı.
Subjektif zaman dilimleseniz bile e, Bazıları için aynen buyurduğunuz gibi çok rahat geçebilen, bazıları için korkunç sıkıntı olan bir zaman olabilir.
Hı hı.
Bir pratik örnek verelim müsaade ederseniz.
Hı.
üç saatlik bir aksiyon filmini çok seven biri için zaman anlık geçer ya, hiç anlamadık üç saat olmuş mu filan diye geçer.
Çok güzel olur. Hı hı.
Ama hiç sevmeyen birisi için de böyle günler geçmiş gibi olur. Halbuki üç saat herkes için, değil mi?
Ne uzun filmmiş, bitmek bilmedi der belki o kişi.
Herkes için aynı. Demek ki zaman aslında alınıp satılamaz, yenilenemez, geriye döndürülemez.
Hı hı.
Başka bir şeyin yerine ikame, yani yerine koyulamaz. Çok önemli bir kaynak. Yusuf Has Hacip var. Bundan takriben bin yıl önce demiş ki insanlığın çok önemli iki kaynağı var.
Hı.
Değeri yok olmayan iki servet var. Bunlardan birisi bilgidir, diğeri de zamandır. Aslında zaman bilgi içindedir, bilgi de zaman içindedir. Yani hangisi hangisinin sebebi sonucu da bu ayrı bir felsefi belki tartışma konusu.
Evet.
Şimdi zamanı böyle tarif etmeye çalıştıktan sonra çalışıyoruz çünkü tarifi hakikaten zor.
Hı hı.
Şimdi Ceylan, bakıyoruz bazı insanlar hayatlarını yaşarlarken iş hayatlarını, aile hayatlarını, sosyal hayatlarını, hobi, zevk hayatlarını <clears throat> dengelemede sorun çekiyorlar.
Hı.
Yani bunlar arasında dengeyi oluşturmada sorun yaşıyorlar. Yani işe olması gerekenden çok zaman veya aileye olması gerekenden çok zaman, ki bu hep tersine olur.
Evet.
Veya sosyal etkinliklerine olması gerekenden çok zaman ayırdığınız zaman tabii teknik olarak diğerlerine olan zaman daralıyor. Bir yerde koşmaca içindesiniz, öbür tarafta böyle lay lay lomsunuz. O zaman ne oluyor? Düzen bozuluyor.
Hı hı.
Ne demek düzen? İşe çok fazla, ki günümüzden çok yaşanan sorun bu. yirmi dört saat yetmiyor, benim işlerim çok, nasıl yapacağım falan diye hep yakınıyor insanlar, değil mi efendim?
Evet.
Günümüzde de bu yakınma çok çünkü işte teknoloji zamanındayız, hız zamanındayız. Hayatımıza aynı anda giren enformasyonlar, bilgiler çok fazla. Bunlarla başa çıkmak sıkıntı. Dolayısıyla zamanı en iyi kullanmak da günümüzün en önemli hasletlerinden, becerilerinden bir tanesi haline geldi.
Hı hı.
Şimdi değil mi? Saniyelerle yarışıyoruz. Şimdi biraz önce yayına girmeden bakıyoruz. Yani <clears throat> o reklam, bu reklam, tak biz giriyoruz. Birden sonra ne olacağı belli. Zaman üzerinde akış planlı. Şimdi bu planı eğer önceden birisi yaşamamışsa, nereye kim gelecek, hangi dakikada reklam olacak, nerede duracağız, nerede çıkacağız, nerede konuk ağırlayacağız, bu belli değilse, önceden birileri bunu yaşamamışsa burada sorun olur.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda biz fiiliyatı gerçekleştiriyoruz değil mi? Ayaklarımız yere bastı, şu an canlı yayın var. Bunun öncesinde eğer bu çok iyi öngörülememişse canlı yayın sorun olur. Hayatta aynen böyle aslında.
Aslında biz zaman yönetiminden söz edeceğiz <clears throat> diyoruz ama biz zamanı değil, zaman bizi yönetiyor zaten. Biz ona ayak uydurmak zorundayız çünkü.
Evet, biz yönetemezsek çok doğru. Aslında burada bir öncelik sonralık meselesi var e, Ceyda Hanım. Eğer siz biraz önce arz ettiğim örnekteki gibi Önünüzdeki zaman dilimlerini, saatleri, günleri, haftaları, ayları arzu edilen şekilde e, egemen olamazsanız o zamanlara, onları öngöremezseniz, onları o zamanlar gelmeden yaşayamazsanız, nasıl yaşayacaksınız?
Hı.
Zihninizde yaşayacaksınız. Şimdi siz başarılı bir programcı şunu mutlaka yapıyor, yaptığınızı biliyorum. Akşamdan yarın ne vardı? Kaçtaydı? Hangi konuk? Ona ne sorulur? Bu ne olur?
Hı hı.
Bakın, çok iyi zaman tasarrufu yapmak mümkün. Nasıl becerilebilir bu zaman yönetimi konuştuğumuza göre?
Hı. Nasıl becerebiliriz onu?
Ee, aynı anda iki iş, üç iş yapan insanlar var. Nasıl olacak bu iş? Beyefendiler tıraş olurken çok önemli bir işlerini düşünüyorlarsa, hanımefendiler makyaj olurken mesela, bu aynı zamanda iki işti.
Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? Yani bir saati iki kere yaşamış oluyorsunuz. Şimdi bakın, zamanın değerini anlamak için şöyle bir örnek ben anlatıyorum zaman zaman.
Evet.
Diyorum ki hasta döşeğinde bir adamcağız, bu yaşanmış da böyle bir şey.
Öyle mi?
<clears throat> Bir bilim adamı hasta döşeğinde, belli ki Allah ömür değil, vaktiyle yaşanmış efendim bir bilim adamı.
Bu bilindik bir bilim adamı mı? Değil. Hı.
E, devrin padişahı ona duyduğu saygıdan dolayı geliyor, ziyaret ediyor.
Hı.
Ömrünün son zamanlarında olduğu e, düşünülüyor çünkü ağır hasta. Ve devrin padişahı tabii ne söyleyecek, ne diyecek? Diyor ki yani son olarak hani benden istediğim bir şey var mı?
Hı.
Düşünür bilim adamı, filozof şöyle düşür, duruyor, duruyor, duruyor. Padişahım var da var, var, var da. Fakat senin çare bulacağın bir şey değil. Senin elinde olan bir şey nedir ya? Bana bir on dakika, bir lahza diyor hatta. Yani bir an fazla bir zaman ömründen verebilir misin?
Hı.
Tabii padişahın burada yapacağı bir şey yok. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir on dakika bizim ömrümüze eklensin diye, özellikle sağlık elden gittiğinde veya sıkıntılı anlarda bunu daha iyi anlıyoruz.
Evet.
Ya bunu, buna bütün servetimizi versek herhalde alamayız değil mi? on dakikayı. Şimdi soruyorum değerli izleyenlerimize. Biz nice on dakikalar nerede nasıl heba ediyoruz? Düşünebiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi işte zaman yönetimi bizim elimizdeki bu yirmi dört tane, şimdi altın da bayağı pahalı oldu ya, yirmi dört <laughs> tane efendim ata, lira, altın veya cumhuriyet altını diyelim elimizde var. Ve üstelik e, yaratıcı bunu o kadar güzel, adaletli düzenlemiş ki herkese eşit vermiş yirmi dört saat.
Hı hı.
Yani sana yirmi dört, sana yirmi beş, sen mühim bir adamsın. Sen ya bir daha yirmi üç, böyle bir şey yok.
Sana daha çok zaman lazım dememiş.
E, yirmi dört herkese vermiş. Fark nerede? Biz bu yirmi dört altınımızı bazılarını bölerek işleyerek, bazıları bütün bütün, bazılarını böyle tomar tomar nerelere harcıyoruz? Bütün mesele bu. Şimdi yayında belki bu çok dikkatlidir, dakikalar falan ölçülüdür. Çıktıktan sonra o gel keyfim gel mi oluyor acaba? <laughs> Yoksa bakın sekiz saat zaten uykuyla geçiyor ortalama.
Evet.
sekiz saat işle geçiyor, geçmiş olan. Zaten elimizde çok az kalıyor. Gerek uykudaki zamanı, gerek işteki zamanı, gerekse arta kalan bizim sosyal zaman dediğimiz, yaşama alanı dediğimiz o zamanı etkin, verimli ve yararlı bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Şimdi bu hamasi bir söz değil aslında. Nasıl? Etkin, verimli ve yararlı.
Hı.
Pratik bir şey söyleyeyim yine.
Tamam.
Çok pratik, yani hemen değerli izleyenlerimiz kendi hayatlarına uygulayabilirler. Efendim, bir günümüzü bir yazalım. Ben sabah kalkıyorum, ne yapıyorum?
Günlük tutmaktan mı söz ediyorsunuz?
Evet. Yani sabah şu saat şu saat arası şu, şunu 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 şunu. Bir bakacak ki hanımefendiler, beyefendiler, gençler, Allah Allah ya benim boşa bir sürü zamanım gidiyor. Nerede gidiyor? Sanal ortamda. Sanal ortama ihtiyacımız var mı? Var. İşte yarım saattir, bir saattir ama bir bakıyorsunuz altı saat, yedi saat.
Abartmamak lazım.
Televizyon lazım mı? Lazım. Bir bakıyorsunuz ki günümüzün çok önemli bir zamanı. Telefonlar gereksiz, bir bakıyorsunuz ki bir saat gençler konuşuyor.
Çok doğru.
Hem ruh sağlığı. Bakın, zamanı yönetmek Ceyda Hanım aslında hayatı yönetmektir. Hayatı yönetmek de kendinizi yönetmektir.
Hı hı.
Günümüz insanının en büyük derdi kendini yönetememesidir. Yetişemiyorum, gelemiyorum, başa çıkamıyorum, artık beni aştı gibi söylemlerdir. Peki neden? Siz eğer öngörüde bulunamazsanız, siz eğer zamanı o zaman gelmeden üzerinden geçip yaşayamazsanız, şimdi ben biraz önce gördünüz e, beklerken, şu on beş yirmi dakikalık zamanı ben biraz önce çekip yaşamaya çalışıyorum.
Orada tıkanıyor işler.
Ne kadar iyi yaşıyorsam, ne kadar bütün hücrelerimle yaşıyorsam şu andaki performansım o kadar yüksek olur.
Hı hı.
Eğer ben önceden öngöremezsem, şuraya girdiğim andan itibaren neydi zaman yönetimi, hay Allah nasıl filan dersem gakkuk ederim, kimse de keyif almaz.
Hatta sabah sizle karşılaştığımızda ne kadar erken gelmişsiniz İlhami Bey deyince de zaman yönetimi bugün konumuz <laughs> diye de esprili bir cevap verdiniz.
Evet. Espri yaptık. E öyle önceye çekmek lazım. Ceyda, tam buraya düşen bir güzel araştırma verisi var. Şimdi bizim derdimiz hayatta başarılı olmak değil mi Allah aşkınıza?
Hı hı.
Yani evimizde, iş yerimizde değil mi?
E öyle herkesin tabii.
Ee, sosyal hayatımızda, evlilik ilişkimizde, özel hayatta değil, başarılı olmak istiyoruz.
Özel hayatta da başarı lazım.
Peki başarılı olan insanların, özellikle liderlerin hayatları incelenmiş, araştırılmış. Acaba ne oluyor da bunlar başarılı? Bir sürü faktörler çıkmış.
Hı hı.
Ee, kişiden kişiye değişen kişilik özellikleri, I Q, zeka özellikleri falan geçmiş programlarda konuştuk.
Hı hı.
Tekrar eden özellik ne biliyor musunuz? Başarılı olan insanlar zaman yönetimi konusunda etkin insanlar. Yani bunlar planlı insanlar.
Hı hı.
Peki o zaman bir başka araştırma hemen ortaya çıkıyor. Başarısız olanlarla da ilgili ama aynı araştırma değil. Başka bir grubun yaptığı bir araştırma bu.
Hı hı.
İngiltere'de yapılmış, çok ilginç.
Evet.
Başarısız insanların ortak özelliklerine, bunların da pek çok özellikleri var ama tekrar eden çok enteresan. Yani her birinde başarısız olan insanların her birinde tekrar eden ortak bir özellik ne biliyor musunuz? Bunlarda zaman duyarlılığı yok. Yani neye ne kadar zaman ayıracağını bilmiyorlar.
Yani son dakikada mı halletmeye çalışıyorlar işlerini?
Hem son dakika hem de öngörülen zamanı e, değerlendiremiyorlar. Zaman tuzaklarına çabuk yakalanıyorlar.
Hı hı.
Nedir zaman tuzakları?
Hı, zaman tuzakları nedir?
Zamanı planlayamamak. Bu çok ciddi bir tuzaktır.
Hı.
Yazamamak tuzaktır. Belirleyememek tuzaktır. Telefonlar, gereksiz telefonlar tuzaktır. Gereksiz misafirler zaman tuzağıdır. Gereksiz bir işe gereğinden fazla zaman ayırmak bir tuzaktır. Hayır diyememek. Mesela insanlar derler ki, biz konferanslarda bunu söylüyoruz, diyorlar ki aa olur mu insanların işte dediklerine hep evet demek filan, siz iyidir diyorsunuz. İyidir de ama yeri geldiğinde bir insanın hayır da diyebilmesi lazım.
Ama şimdi kendinden ödün vererek hoşlanmayacağı bir şeyi de <clears throat> başkası için evet demek, kabul etmek iyi bir şey değil.
Hı hı. Zaten e, sıkıntıdır. Değil.
Gönülden yapmış olmuyorsun o zaman.
Gayet tabii. Dolayısıyla hayır diyebilmek de lazım. Demek ki hayatımızda çok küçük ama önemli. Bu tür demeyeceğiz tabii.
Ama her şeyde hayır demeyeceğiz tabii. O da bir denge. Bu da bir konu olabilir. Bir gün bunu da konuşalım isterseniz.
Evet, evet ve hayır arasındaki <laughs> denge diyebiliriz.
<laughs> Evet.
Demek ki zaman tuzaklarına bizim yakalanmamaya çok özen göstermemiz lazım. Elimizdeki yirmi dört saatlik yirmi dört tane altını nereye harcadığımız şöyle bir planlı yapmak lazım. Pratikte kesinlikle öneriyorum ki bir günümüzü şöyle bir yazması lazım. Bakın, bir gün yazıldığı zaman insanlar göreceklerdir ki aa, ertesi günde üç aşağı beş yukarı aynı hadise geliyor benim başıma.
Hı hı.
O zaman nereden ne tasarruf edebilirim? Bakın, bir de kaliteli zamanlar var. Şimdi bu çok önemli.
Hı hı.
Şimdi bir insanın zamanı aslında bir saat bir saattir. Her yerde e, objektif zamandır. Fakat bu zamanlarımızı daha kaliteli geçirme yönünde de bir etkinliğimiz olmalı.
Hı hı.
Şimdi izafi bir kavramdır kaliteli zaman. Zamanların hepsi aynıdır aslında ama onlara yüklediğimiz değerler farklıdır.
Evet.
Efendim, dağların hepsi aynı dağlardır ama yani bir e, ne bileyim Mekke'de, Medine'de Nur Dağı vardır, bir Everest vardır, bir de filan dağı vardır.
Hı hı.
Değil mi? Hepsi önemlidir ama onlara yüklediğimiz değerler onları farklı kılıyor.
Evet.
Zaman da aynı. Yani efendim eşinizle, dostunuzla çok özlediğiniz bir muhabbete ayrılan bir e, saat, e, te, yüklediğimiz değer daha farklıdır ve bu kaliteli bir zamandır.
Hı hı.
Ama bir hastalık sonucunu beklerken geçirdiğiniz o bir saat, değil mi, sonuç söyle, söyleyecek.
Ölüm gibi.
Ya bir, bir türlü geçmez sıkıntı, ter, stres, hastalık, ülser, değil mi, sizi bir yerlere götürüyor.
Hı hı.
Demek ki zamanı kontrol edememek, rahat olamamak, zamanı kaliteli yaşamamak aslında size yolsu elektrik olarak da geri dönüyor.
Hı hı.
<laughs> Yani sizi hasta ediyor, sizi sıkıntıya sokuyor.
Doğru.
Şu halde zamanı yönetmek elimizde mi? Elimizde. O zaman yöneteceksiniz. Nasıl yöneteceksiniz? Sizin, sizin o zaman. Yani başkalarının da elinde değil aslında. Bunu ölçebilmek mümkündür.
Planlı olmak,
Planlamak mümkündür. Çok önemli bir gerçek. Öncelikleri belirlemek mümkündür. Zaman yönetiminde bu öncelik meselesi çok önemlidir. Şimdi insan hayatında bir en önemliler var. Bir orta dene, derecede önemliler var. Bir de hani olsa da olur, olmasa evet der var.
feragat edebileceğiniz, hani bir kenara koyabileceğiniz şeyler var.
Bir de özellikle yöneticiler için, ev için de geçerli bu. Devredebilecekleriniz var. Şimdi bir anne Yetişmiş olan on üç, on dört, on beş yaşındaki kızına devredebileceği şeyler var.
Hı.
Şimdi bazı anneler görüyoruz. Daha kapıdan girerken bir sıkıntı var. Misafir olmuşsunuz eve ama hanımefendinin sıkıntısı size bile yansıyor. O oldu mu, bu oldu mu, yemeğin altı, tamam masalar ve örtüleri bilmem nesi. O zamanı yönetememeden, önceden onları yaşayamamış olmaktan dolayı sıkıntı var. Bir öğrenci için aynı, sınava girecek, o oldu mu, kalemim nerede, silgim nerede filan derken gereksiz bir stres sınavda başarısızlığa yol açabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Halbuki o zamana kadar geçirilen boş vakitlerin yol, su, elektrik olarak dediğiniz gibi dönmesi galiba.
Vakitler ya ya tabii ki. İş yerinde aynı şekilde. Şimdi bakın, ben sabah işte geliyoruz yayına değil mi? Eğer şu ekip e, böyle dokuza beş kala falan gelse burası harabeye döner herhalde. Kimse ne yapacağını bilemez.
Tabii.
Akış zor olur, sıkıntı olur, konuklar, trafikler filan. Halbuki çok önceden insanlar geldiği için, bunu alışkanlık ettikleri için akışta çok rahat oluyor.
Hazırlıkları olunca önceden biz de rahat rahat oturabiliyoruz burada sizde.
Rahat oturabiliyoruz.
<laughs> Arkadaşlarım sayesinde.
İşte demek ki zaman yönetimi aslında kendimizi yönetmekle ilgili bir şeydir. Biraz sonra olabileceği, yarın olabileceği öngörmekle ilgilidir.
Bir de şimdi zaman yönetimi tabii hani soyut bir kavram dediğini, <clears throat> dediniz. Ama bunu birazcık yaşadığımız ortama e, yorup daha somut kılmaya çalışırsak İstanbul.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, İstanbul'da zaman yönetimi ne kadar mümkün olabiliyor?
Hı hı.
O da tartışılır.
Hı hı.
İşte bir yere gideceksiniz. Trafiğin çok olduğu saatler, sakin olduğu saatler kestiremiyorsunuz.
Doğru.
Normalde beş dakikada gideceğiniz yolu yarım saatte, bir saatte gidebiliyorsunuz. Bu da zor, zorlayıcı bir etken.
Hı hı. Çok zor. Ama e, hani denmiş ya, bütün ahval ve şerait ne olursa olsun senin vazifen. vazifen. Şimdi e, ortam ve koşullar denetleyemediğimiz şekilde ise, yani bir trafik varsa siz de ondan kurtulma çabası gösterdiniz, kurtulamadınız.
Erken varmakta fayda yok mu?
E, evet mutlaka vardır.
Geç kalmaktansa.
Bir kere bakın yine aynı yere geldik. Zamanı öngörmeniz ve önceden yaşamanız lazım. Şimdi bütün mesele önceden onu öngörebilmek.
Hı hı.
Siz eğer önceden buradan Kadıköy'e gitmeyi hayal ettiyseniz, günün saat öğlen ikisinde gitmeyi hayal ettiyseniz Avrupa yakasından e, Anadolu yakasına, siz bilmelisiniz ki yani köprüde trafik olur.
Evet.
Şimdi bunu bilebilmek için önceden o yaşantınızı öngörmeniz lazım. Bunu düşünmüş olmak sizin erken çıkmanıza sebep olur. Efendim bir saatse bir buçuk saat demenizi gerektirir vesaire. Ne oldu? Biz bir plan yaptık. Plan yaptığınız için de çok az sapabilir. Diyelim ki çıktığınız halde yine yolda kaza var. O bir buçuk saat oldu iki buçuk saat. Şimdi hemen alternatifleri düşünelim.
Olmayacak şey değil o da tabii. Hı hı.
Onu değiştirmek elinizde mi? Değil. Değiştiremeyeceğiniz değişkenlerle uğraşmanın gereği yoktur değerli arkadaşlar. Net.
Bu boşuna uğraşmanın, stres etmenin gereği yok.
Tabii.
Peki ne yapacağım ben bu atıl geçen bir saatte? Yanınızda kitap olacak, okuyacaksınız. Yanınızda insanlar olacak, sohbet edeceksiniz. Hiçbir şey yok. Bir konunuz var. Önümüzdeki hafta hangi programı işleyeceğiz biz Ceyda Hanım'la programda? Şu program olabilir. Bir düşünelim ne olabilir? Bir karıştıralım zihnimde neler var.
Hı hı.
Tak o program çıkar önünüze.
Hı hı.
Hop hafta içinde Ceyda Hanım'la haberleşirsiniz, bu program olur dersiniz.
<laughs> Düşünmek lazım yani, evet.
Bir işi bitirmiş olursunuz. Yani demek ki zamanı boş geçen, tamamen hanımefendi insanlar şöyle düşünüyor. Tatildeyken filan o zaman tamamen boş, böyle uzanacağım. Çok ben hakikaten sıkıntı duyuyor ve üzülüyorum. E nereye gittiniz bir hafta tatil? E, filan otele. Ne yaptınız? Vallahi yedik içtik yani öyle sabah kalkıyorsun kahvaltı, öğlene kadar yatma, sonra yemek, sonra deniz, sonra akşam, sonra yat. Böyle bir tatil olur mu ya?
Onu da değerlendirmek lazım diyorsunuz.
Olmaz. En etkin, verimli ve yararlı bir şekilde sizin depolanacağınız, enerji toplayacağınız ve gelecekteki zamanlarınızı en iyi şekilde kullanacağınız bir planla gelmeniz lazım. Önceliklerinizi belirlemeniz lazım.
Hı hı.
O araştırma yeterince belki şey yapmadım. Bir cümleyle müsaadenizle ona bir daha değineyim.
Evet.
Başarılı olmayan insanların da e, başarısızlık sebepleri irdelenmiş, araştırılmış. Bir sürü sebepler var. Kişilik özellikleri var, yine zeka özellikleri vesaire var. Ama görülmüş ki ortak tekrar eden bir özellik ne? Zamanı yeterince kullanamamak, zamanı etkin kullanamamak.
Evet.
Bunlar zamanda nasıl bir rol alacaklarını bilemiyorlar. Tabii belki sonuç olarak şunu söylemek mümkündür.
Bir iki cümleyle alalım. Malum zaman yönetimi <laughs> bitmek üzere.
Evet, e, e, beden dilinizden artık anlıyorum.
<laughs>
E, ben hep söylüyorum, hayat ölümden çalınmış küçük bir zaman dilimidir.
Hı hı.
Bir kalp atımı mesafesinde, trilyonlarca kalp atımı var da. Bunu, yani varlıklar alemindeki yolculuğumuz olduğunu, niçin yeryüzünde olduğumuz sorusuna cevap verebilirsek, anlamlı bir cevap, zamanında etkin kullanıyoruz zaten.
Hı hı. Çok da derin bir mesajla bitirdiniz sözlerinizi.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bu hafta da bizi yalnız bırakmadınız.
Ben teşekkür ederim.
Artık sizle haftaya başka bir konuyla bir arada olacağız, buluşacağız.
Buluşacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Doktor İlhami Fındıkçı ile sohbetimizi burada noktalıyoruz. Kısa bir aranın ardından beslenme ve diyet uzmanı Sayın Banu Kazanç'la birlikte olacağız.